Muhterem arkadaşlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ramazan-ı Şerif'in sonuna yaklaştık. İnşallah bayrama da huzur içinde kavuşmayı Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sayın Belediye Başkanımız Mansur Bey'i dinledik. Ben de belediye başkanlığı yaptım. Ankara gibi bir şehrin, başkentin başkanlığını yapmadım ama belediyelerin benzer problemleri, benzer projeleri var. Ben kendisini dinledikten sonra bunun üzerine ekleyecek bir söz bulamıyorum. Kendisini tebrik ediyorum. Hakikaten çok büyük ve önemli projelere imza atmışlar. Eğer elleri tutulmasaydı ben eminim ki çok daha büyük projeleri bu geçmiş dört sene zarfında gerçekleştirmiş olacaklardı. Kendisini tekrar tebrik ediyorum. Gecenin bu geç vaktinde sizleri daha fazla meşgul etmeyi de doğru bulmuyorum. Hepinize hayırlı geceler, hayırlı akşamlar diliyorum. Cenab-ı Hakk'ın hepimizi huzur içinde bayrama kavuşturmasını, on beş Mayıs'ta da en büyük bayramı kutlamayı bize nasip etmesini niyaz ediyor. Saygılar sunuyorum efendim.